Değerli öğrenciler merhaba. Şimdiki dersimizde 5. sınıf sosyal bilgiler 1. ünite 2. konu olan olaylar ve sonuçları konusunu ele alacağız. Bu konumuz içerisinde değerli arkadaşlar olayların çok boyutluluğunu inceleyeceğiz ve öğreneceğiz. Şimdi konumuzun ilk başında bir tanım var. Bakın tanımda diyor ki olay nedir? Olay ortaya çıkan, meydana gelen, olup biten şey ya da duruma denir. Hayatımız boyunca arkadaşlar her gün birçok olaya tanık oluruz. Bunlardan bazıları kişinin kendisinden kaynaklıdır. Bazıları da çevreden kaynaklıdır değerli arkadaşlar. Şimdi olayların özelliklerini incelediğimizde neler var bir bakalım. 1. Birden fazla olayların birden fazla nedeni ve sonucu olabilir değerli arkadaşlar. Birazdan bir trafik kazası olayını mesela inceleyeceğiz. Burada göreceğiz. Birden fazla olumlu ya da olumsuz sonuç doğurabilir. Yani olayların birden fazla sonucu olabilir. Bunlar olumlu veya olumsuz olabiliyor. Her zaman aynı sonucu doğurmaz. Bakın olaylarda her zaman aynı sonuç ortaya çıkmıyor. Her olayın farklı sonucu meydana gelebilir arkadaşlar. Zaten bir olayı çok boyutlu yapan da bu durumdur. Olaylar insanları farklı şekillerde etkiler. Evet, her insan yani bir olaydan bir insan farklı bir şekilde etkilenir. Bir başka insan farklı bir şekilde etkilenir. Dolayısıyla da arkadaşlar insanlar aynı şekilde bir olaydan etkilenmezler. Aynı olay herkesi aynı şekilde etkilemez diyor devamında. Olaylara sadece insanlar sebep olmaz. Az önce de bahsettik tanımımızda. Hayvanlar, doğal çevre veya iklim şartları arkadaşlar ne yapabilir? Olaylara etki edebilir değerli arkadaşlar. Bir olayın sonucu bir başka olayın sebebi olabilir baktığımız zaman. Bir olayın sonucu bir başka olayın sebebi olabilir. Yani bir yerde mesela araba yolda giderken yağmurlardan dolayı, bakın yağmurlardan dolayı ne yapıyor Karadeniz bölgesinde? Heyelan oluyor. Heyelan ne yapıyor? Yolu kapatıyor. Yol kapanınca insanlar ne yapamıyor? Ulaşım sağlayamıyor bakın. Olayların bir olayın sebebi bir başka olayın sonucu olabiliyor gördüğünüz gibi. Şimdi burada çok boyutlu kavramı nedir? Bunun üzerinde özellikle durmamız gerekiyor. Zaten az buçuk anlamışsınızdır. Bir olayın birden fazla nedeni, bakın birden fazla nedeni, sonucu olabilmesine ve aynı zamanda arkadaşlar bir olaydan birden fazla kişi veya çevredeki unsurlar etkileniyorsa Buna o olayın çok boyutluluğu diyoruz. Tekrar ediyorum. Bir olayın birden fazla nedeni veya sonucu olabilmesi çok boyutluluk. Bunun yanı sıra şunları da ilave edebiliriz. Birden fazla etkileyen, olayı birden fazla etkileyen ve olaydan birden fazla etkilenen varsa yine bu da arkadaşlar çok boyutluluğun bir başka parçasıdır arkadaşlar. Şimdi az önce bahsettik. Bir trafik kazası örneğimiz var. Bakın ne diyor? Trafik kazalarının sadece bir nedeni yoktur. Birden fazla nedeni olabilir. Mesela sürücüden kaynaklı nedenler olabilir. Yolcu hatalarından kaynaklı olabilir. Yol veya aracın kusurlu olmasından kaynaklanabilir. Hava veya iklim şartlarından kaynaklı olabilir değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi trafik kazalarının birden fazla nedeni olduğuna göre trafik kazalarına biz çok boyutlu olay ya da olaylar diyebiliriz değerli arkadaşlar. Günlük hayat içerisinde yaşadığımız birçok olayı arkadaşlar buradaki çok boyutluluk şablonuna vurabilirsiniz. Yani bir gazete haberi okuduğunuzda olayın nedenlerine bakın, sonuçlarına bakın. Birden fazla kişi etkilenmiş mi? Olaya birden fazla kişi etki etmiş mi? Eğer bu şartları yerine getiriyorsa o olay çok boyutlu bir olaydır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Konumuz oldukça kısa. Bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.